Selamlıyorum. Türkiye Diyanet Vakfımız tarafından düzenlenen kitap ve kültür fuarlarının otuz dokuzuncusunun ülkemize, milletimize, kültür ve sanat hayatımıza hayırlı olmasını diliyorum. Bu yıl Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camii, İstanbul'da Fatih Camii ve Büyük Çamlıca Camii'nde açılan kitap ve kültür fuarlarımızı Ramazan ayının bereketlerinden birisi olarak görüyorum. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan böyle müstesna bir ay, içinde Leyle-i Kadr'in olduğu böyle müstesna bir ayın içerisinde maşallah bu kitap fuarlarıyla birlikte bir de Büyük Çamlıca Camii'mizin altında biliyorsunuz inşallah müzemizi de açıyoruz ve bu müzede senede bir bazen iki kez elimizdeki tüm objeler sergilenecek ve milletimize tamamıyla bu objeler inşallah onların hizmetinde olacak. Salgın sebebiyle iki yıldır ara verilen fuarlarımızın bu yıl yeniden başlamış olmasından memnuniyet duyuyorum. Bizim medeniyetimiz az önce Diyanet İşleri Başkanımızın da ifade ettiği gibi İkra bismi rabbikellezî halak. Yaradan Rabbinin adıyla oku emri üzerine bina edilmiştir. Ümmül Kitap Kur'an-ı Kerim'i ruhu, lafzı ve cismiyle her şeyin üzerinde tutan bir kültürel müktesebata sahibiz. Biraz sonra açılışını yapacağımız İslam Medeniyetleri Müzesi'nde Kur'an-ı Kerim'in en güzel şekilde yazılışından mahfazalarına kadar pek çok sanat eseri de sergileniyor. Böyle bir medeniyetin mensuplarının kitap dostu olması kadar tabii bir durum yoktur. Tarihimizde elli altmış yıllık hayatlarına beş yüze yakın eser sığdıran, bunlardan günümüze kalanlarını dahi hakkıyla okuyup hıfzetmenin bir ömre bedel olduğu Gazali gibi, İbn Sina gibi abidevi isimler vardır.
En büyük vasfı fetihler yapmak, devletler kurmak olan ecdadın kalem kılıçtan keskindir sözü okumaya ve yazmaya verdiği öneme işaret eder. Ülke ve millet olarak beka mücadelesi yürüttüğümüz asırlarda sadece topraklarımızı, sadece kardeşlerimizi geride bırakmakla kalmadık. Aynı zamanda kültürel bir çoraklıkla da karşı karşıya kaldık. Çoraklıkla da karşı karşıya kaldık. Uzunca bir süre devam eden Türkiye'nin geri kalmışlığı sadece insanlarımızın günlük hayatlarındaki yokluklar, yoksulluklar, eksiklerle ilgili değildi. Asıl geri kalmışlığı zihinlerde yaşamıştık. İnsanların kılıklarına, kıyafetlerine, ibadetlerine, konuşmalarına, oturmalarına, kalkmalarına takılıp kalanlar milletimizin aklı selim, zevki selim, kalbi selim gibi bizi biz yapan asıl mirasına sırt dönmüştü. Ülkemizin son yirmi yılda gerçekleştirdiği büyük demokrasi ve kalkınma atılımının en güzel, en hayırlı neticelerinden biri milletimizin diğer alanlarla birlikte okuma, yazma, üretme konusunda da önünü açmış olmasıdır. Nitekim bugün Türkiye kitap üretimi ve sektörün büyüklüğü bakımından Uluslararası Yayıncılar Birliği içinde ilk onda yer alan bir yere gelmiştir. Mesela iki bin yılında I S B N numarası verilen kitap sayısı dokuz bini bile bulmazken bu rakam geçtiğimiz yıl seksen yedi binin üzerine çıkmıştır. Önde gelen araştırma şirketlerimizin yaptıkları çalışmalar okuma oranının son on dört yılda iki katından fazla arttığını göstermektedir. Bu artışın en çok da gençlerimiz arasında yaşanıyor olması geleceğimiz adına bize ümit vermektedir. Türkiye Diyanet Vakfımızı bin dokuz yüz seksen üç yılı Ramazan'ından beri gerçekleştirdiği bu güzel fuar için tebrik ediyorum. Fuara katılan yayın evlerimiz ve yazarlarımız ile tüm katılımcılara bereketli bir fuar diliyorum.
Bu vesileyle artık ilk haftasını geride bırakmak üzere olduğumuz mübarek Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyor. Rabbimden bizleri sağlıkla, afiyetle, huzurla Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğu gibi bayrama da eriştirmesini temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha bekletiyoruz. Fuar alanı ve kültür fuar alanının açılışını kurdele kesmek suretiyle Sayın Cumhurbaşkanımız keseceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Genel Başkan Yardımcılarımızı, Diyanet İşleri Başkanımızı, İstanbul Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Çamlıca Camii Vakıf Başkanımızı davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Ver buraya da ver. Covid var be. Ben de sizi Allah için seviyorum. Evet, hazır mıyız? Bak, kitaplarımız hazır. Buraları her zaman bulamazsınız. Bütün yayın evlerini dolaşın ve evlerinizi buradaki kitaplarla zenginleştirin. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye otuz dokuzuncu Kitap ve Kültür Fuarı açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve aziz milletimizin